Artvin Gençlik Spor Müdürlüğü Taekwondo Antrenörü Yavuz Yıldırım. Bugünkü antrenmanımızda beraberiz. Önce ısınma çalışmalarıyla başlayacağız. Daha sonra steps ve özgün steps ile devam edeceğiz. Antrenmanımıza başlıyoruz. Önce diz çekme çalışmalarıyla başlayalım. bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört. Şimdi yanlara aç kapa yapacağız. bir, iki, bir, iki, bir, iki, üç, dört. bir, iki, bir, iki, üç, dört. Şimdi çapraza doğru yapıyoruz. bir, iki, bir, iki, bir, iki, üç, dört. Şimdi iki sağ iki sol diz çekiyoruz. bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört. Son iki, üç, dört. Şimdi dinlenme, dinlenme aralıklarımız her zaman aktif dinlenme, steps yaparak olacak. Antrenman süreçlerinde ara verme çalışmalarında da bu şekilde devam edeceğiz. Şimdi yanlara aç kapı yapıyoruz. bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört. Son iki, üç, dört. Tekrar aktif dinlenmeye geçiyoruz. Geçiyoruz. Burada nefes alışverişlerimize dikkat edeceğiz. Şimdi geriye doğru çekeceğiz dizlerimizi. bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört. Son iki, üç, dört. Tekrar dinlenmedeyiz. Öne geri yapacağız. İleri geri daha doğrusu ellerimizle beraber kullanıyoruz. bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört. Tekrar dinlenmeye geçiyoruz. Şimdi çök kalk zıpla yapıyoruz. beş tekrar. Başlıyoruz. Evet. bir, iki, üç, dört, beş. Evet. Tekrar sıçramaya devam ediyoruz. Evet, burada durma komutu, para komutunu duyduktan sonra ufak tefek açma germe hareketleri yapacağız. Sol kol yukarıya doğru uzan, yana doğru, diğer tarafa, eller arkada, geride birleştir, kaldır. Evet, ayak çekme, yana, geriye doğru, öne, Yana, geriye doğru. Evet, bırakıyoruz. Şimdi step çalışmalarımıza geçeceğiz. Buradaki hareketlerin en temel özelliği ayak açıklıklarına dikkat etmek. Burada çok kapalı değil, çok da açık değil. Dengemizi sağlayacak şekilde step çalışmalarımıza başlıyoruz. Eller guard pozisyonunda, komutla beraber guard değiştireceğiz. Evet, bir, iki, üç, dört. Şimdi çift tekrar yapıyoruz. bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört. Diğer garda geçiyoruz. Elleri kesinlikle bırakmıyoruz. Eller her zaman blok vaziyetinde. Evet. bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört. Tekrar gardımızı değiştiriyoruz. Bu sefer bir adım öne bir adım geriye gelerek step çalışmamızı yapacağız. bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört. Elleri de kullanmayı unutmuyoruz. Gard değiştirdik. Evet, tekrar bir, iki, üç, dört. Son iki, üç, dört. Tekrar düz bir sıçrama yapıyoruz. Tekrar sağ ayak geride. Şimdi adım at, rakibi kandır, geriye gel çalışması yapacağız. Evet. Bir bastıktan sonra seri bir şekilde geriye çekeceğiz. Evet. Bir, gard değişti, garda döndük. İki, üç, dört. Evet. Gard değiştiriyoruz. Evet. Bir, iki, üç, dört. Çalışmalarımız bu kadar. Bir sonraki çalışmak için görüşmek üzere. Sporla kalın.